Dolayısıyla burada kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın insanoğluna Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren göndermiş olduğu, teklif etmiş olduğu İslam dini insan için en doğru seçenektir. Tartışmasız en doğru seçenektir. Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelen dinin adıdır İslam. İnne dine indallahil İslam. Allah katında geçerliliği olan bir tek din vardır, o da İslam'dır. Ve bugün bizim de istifademizde olan, onunla yükselebileceğimiz, onunla insanlığımızı buluşturabileceğimiz, geliştirebileceğimiz din İslam'dır. İslam dininden daha kapsayıcı, daha kuşatıcı, insana daha iyi gelen, insanın dünyasını bütün boyutlarıyla kavrayan, kuşatan başka bir izim, düşünce yoktur. Evet, insan bir takım düşünce üretebilir, sistem üretebilir. Nitekim işte üretmiş. Bakın insanın maddi tarafına aşırı derecede efendim yüklenen bu dönem manevi tarafını alabildiğine ihmal etmiştir. Şimdi bugün sizlerle kıymetli kardeşlerim, bu çağda bugün, yani dört yüz seneden beri dinden uzak, Türkiye ölçeğine baktığımızda da epey bir zamandan beri Osmanlı'nın son dönemlerini de içine alan Batı hayranlığıyla geçirdiğimiz süre, dinle aramıza belli oranlarda mesafeler koyduğumuz süre içerisinde yaşadığımız hayata bakalım. Yani dinle, dinden güç alarak dini hayatımızda egemen kıldığımız dönemlerde yaşanan hayatla dine karşı biraz daha mesafeli olduğumuz dönemlerde yaşanan hayatın mukayesesini yaptığımızda kârda mıyız, zararda mıyız? Biraz ona bakmamız gerekecektir. İçinde yaşadığımız dönemin çok çeşitli sorunları vardır, problemleri vardır. Ve bu çağın sorunları öyle enteresandır ki sadece bir bölgeyle, bir ülkeyle sınırlı değildir. Bütün dünyayı kasıp kavuran bir problemler yumağıdır. Herhangi bir yaşa da nispet edemeyiz. Şu yaştaki insanlar problem yaşıyorlar, bu çağın problemleri sadece şu yaştaki insanları ilgilendiriyor da diyemeyiz.
Bu çağın problemleri sadece şu cinsiyetteki insanların sorunudur da diyemiyoruz. Bu çağın problemleri sadece şu etnik unsurlara ait sorunlar da diyemiyoruz. Bu çağın sorunları küreselleşen dünyanı, dünyayı bütünüyle sarıp sarmalamış durumdadır. Tabii ki bugün biz burada bu sorunların tamamını konu edecek değiliz. Sadece gençlerin maruz kaldığı toplumsal boyutlu ahlaki sorunlara bugün işaret etmeye çalışacağız. Şunu ifade edelim ki, din insanlık tarihi kadar eskidir ve din kurulalı beri insanlığın gündeminde, gündemine geldiği günden itibaren problemlere karşı, özellikle ahlaki sorunlara karşı son derece koruyucu bir karaktere sahiptir. Bu İslam dini, yani tahrif olmuş olan dinlerin birçoğunda bile bunun esintisini görebilirsiniz. Ama hakikati temsil eden, Allah'ın koruması altında olan, kitabı tahrif edilmemiş, peygamberin sünneti unutulmamış olan İslam dini bütünüyle ahlaki ve toplumsal problemleri problemleri efendim önleyici bir öneme sahiptir.